Merhaba sevgili yaylar, sevgili yaylar burada mısınız? Sevgili yaylar, 22 Haziran'da Dolunay Oğlak Burcu'nda gerçekleşiyor. Sizlerin harflerini incelediğimde muhteşem bir açılımla sizleri karşılıyor. Sevgili yaylar, başlamak istediğiniz her ne varsa enerjinizi pozitif yönde kullanacağınız bir dolunay sizi bekliyor. Tabii ki bu Temmuz'un 25'ine kadar sürecektir. Mücadele ediyorsunuz her konuda. Çünkü sizler belirli bir süreçte hep böyle kendinizce duygularınızda hep dengeyi bulmaya çalıştınız. Dostlarınızla, arkadaşlarınızla, ailenizle, herkesle. Bekarlar olanlar için bir aşk, bir ilişki, yeni başlangıç var. Sorunlu bir ilişkiniz varsa bitişler. Çünkü sürekli sorunlu ilişkinizde, bilinçaltınızda bir yorgunluk var. Bunu tamamlama zamanı, çünkü size fayda verecek ilişkiye adım atmak isteyeceksiniz. Bu da Temmuz'un 25'inde kararlarınız net olacaktır. Öfke krizi geçirenlerden uzak durun. Çünkü psikoloji rahatsız olan kişiler hep sizin böyle yanınıza geliyor. Böyle sanki böyle dibinize, dibinize doğru geliyor. Bunlara karşı çok temkinli olmanız gerekecektir. Çok imtihana tutuldunuz. Bu imtihan aile ilişkilerinizde, çocuklarınızda, özellikle ikili ilişkilerinizde imtihana çok tutuldunuz. Parasal konuda çok eliniz açık. Temmuz'un 25'ine kadar çok dikkatli olmak zorundasınız. Çünkü dolunay bunu anlatacaktır. Parasal konuda hızlı hareket ettiniz. Şimdi bir durun, bir sakin olun diyoruz. Sağlığınızı bu süreç içerisinde çok dikkat edeceğiniz görünüyor. Çünkü buradaki kalp probleminiz varsa, tiroid bezlerinize sıkıntınız varsa, migreniniz varsa bu konuda hızlı bir tedavi. Aman aman, dolunay bunu da gösterecektir. Bu süreçte hacamat çok yaptırın. Bakın diyorum, hacamat. Uzman bir kişide böyle hacamat yaptırın diyorum. Okuyacağınız dua dileğinize özel 87 kere Ya Hasip, 112 kere Ya Muhip. Bunu okuyabilirsiniz. Elinizi kalbinize koyun. Duanızı edin diyorum. Sağlıkla ve huzurla kalın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.